Evet, videoya geçmeden önce çok kısa bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu videomuzda ve bu haftaki bütün videolarda arkadaşlar Royal Pass ve UC çekilişlerimiz var. Çekilişe 3 saniyede katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Yapmanız gerekenler kanalımıza abone olmak, zaten ücretsiz. Bu videoya like atmak ve yorumlara Instagram adresinizi yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu hafta bütün videolarda Royal Pass ve UC çekilişlerimiz var. Diğer gelecek videolarımdaki Royal Pass çekilişlerine de katılabilirsiniz. Kanalımızın izlenmeleri bir tık düşük olduğu için Royal Pass ve UC çekilişimizden senin de nasibini alacağını düşünüyorum kardeşim benim. O zaman hadi videomuza geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi şu anda 30 FPS'teyim. Bugün sizlerle beraber 30 FPS challenge yapıyoruz arkadaşlar. Bu arada ilk denemem arkadaşlar. İlk videoda ne çıkarsa onu atacağım. Bakalım neler olacak ama ilk önce bir silah bulmamız lazım. Çünkü bayağı gelen var. Hadi bakalım neler olacak. Tamam, pompalı. Konteynerin içinde. Tamam, bunun silahı yok delerdi. Bakayım. Bunda yok. Abi acil bir silah bulmamız. Aa, adam. Lan. <laughs> Adam killini çaldık. Kanka bu adam bize sinirlendi, kesin rushlar. Biz arkadan bir silah bulup gelelim ya. Uy, M4 müsün be. Şimdi bu düşmanlar naneyi yemedi mi?
Şimdi sen nane yemedin mi?
He. Bekle, oynayacağım oraya. Soldan geliyor. Arkamda var. Bu da düştü. Bu bot. Dur lan, killerimi çalıyorlar. Alo. Bak o ileriden gelen çocuk killimi çalıyor. Bir şey mi dedin kardeşim? Duyamadım da. Kanka son sargıyı da basayım, tamam. Aa, ses var. Abi çok kasıyor ya. Arkadaşlar bir de ekran kaydedici açık. 5-10 FPS o düşürüyor. Zaten 30 FPS'iz. 20-25 FPS'lere düşüyorum. Yani şu an 30 FPS değilim ben. En fazla 25 FPS'im ben şu anda. Bu arada ciddiyim. Önümde bir yerlerde adam vardı. Aa, gördünüz. Tamam. Aa, bomba sesi. Nereden attı? Telden olmasın. Sağ taraftan bir açılayım ya. Bu taraflarda olacağını düşünmüyorum. İnşallah değildir. Allah.
Ya Allah'tan var ya, Allah'tan bu taraflarda değildir dedik. Bak bana. <laughs> Yandı, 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 yandı. Can basıyor şu anda. Aha, Allah'ım gerizekalı öldü. Oğlum bu kadar basit bir bombaya nasıl ölebilirsin Arabik? Ya Araplar abi, hep Araplar, hepsi aynı ya. En kötü oyuncusu da aynı, en iyi oyuncusu da aynı. Abi seriden bir lootumuzu atalım. Bu arada arkadaşlar hala videomuza like atmadıysanız bir like atarsanız biz de emeklerimizin karşılığını almış oluruz.
5 minutes later.
Oo kastı, adam mı var? Ha, Rozhok dolu. Oo, Rozhok tepede araba var. Kanka şu Rozhok'u bir basalım ya. Rozhok tepedeki araba hala gelmedi bana. Tam boş yer gelmesin. Şu önümüzü bir temizleyelim. Abi HS7. Canı bir bu arada. Göster. Cam mı basıyor, arkadaşına mı koşacak? Ha, arkadaşına gitti. Düştüm bu arada. Düştün. Ona düşmediysen buna düşeceksin. İnşallah daha kaldıramamıştır. Boom. Oy güzel güzel. Hemen hangarın arkasından gireceğim. Sen ne yapıyorsun lan? Ha? Kapıcı. Bak bakalım orada mıymışım. Diğeri de geliyor. Oha, daha nasıl bitmedi oğlum bunlar? Biri daha var. Nerede? Araba vardı ya abi, onlar geldi. Silah seslerini duyuyorsunuz. Hemen oraya basayım. Bak bak bak. Çok yakın. Bir bomba deneyeceğim. İnşallah eve kaçmaz. Sağımda bot var. Bot düştü. Lan bot bir dur. Cana bak ya, ne biçim can götürdü. Botların damage'ini mi arttırmışlar ya? Kanka bunları arkadan dolanayım mı? Dur dur dur, arkadan bir dolanayım. Onlar arkadaşını kaldıracak zaten. Çok rahat dolanırız.
Abi çocuk çok açık yakaladı beni ya. Cana bir baksana. O drop shot atmasaydım var ya çocuk telef ediyordu beni. Abi buralarda bir yerde bir fişek atıldı ama nerede? Alanın tam köşesi buralar. Tam burada bir duralım. Aa burada. Bak bak bak. Bak bakalım gelmiş mi drop'un. Bitirmem lazım onu. Orada bir tane de arkadaşı var. Direkt basalım. Apaçık alanda kanka fişek atarsan olacağı bu. Kafaya yersin mermiyi. Aldı bu arada drop'u. Oha. Motor mu geçti? Ben mi yanlış duydum? Oğlum nasıl bana görünmeden geçti? FPS'ten dolayı mı? O önümüzde çatışma. Aa motor burada. Gel gel gel. Tamam abi 20. kilimizi de aldık. Şu önümdeki seslerden de bir kill almaya çalışacağım. Oy. Kanka bunlara benim bir yerden açı almam lazım ya. Şu an adamın nerede olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Şu buzun olduğu yere bir bomba atayım mı? Yatıyor falan belki. Hadi lan bir düş lan. Allah. Canı bir. Oy abi ne oynadım be. Çok taktiksel oynadım bence. Gerçekten çok taktiksel oynadım. Bu arada arkadaşlar hala like atmadıysanız bir like atarak bir de kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olarak bizleri destekleyebilirsiniz. Dur şu grafikleri de göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi hala 30 FPS'te. Şimdi diyecekler yok oyunun başına biz 30 FPS'i gösterdi sonradan 60'a çekti falan filan. Bunu demesinler diye gösteriyorum kanka. Son 3 kişi kaldı ama AVM alınır. Aa gördünüz. Kankam nereye gidiyorsun? Arabik. Götür beni gittiğin yere. Şu dağın arkasında bir yerdeler arkadaşlar. Silah sesi oradan geldi. Aa arkada. Ah.
Ya eğim alamıyorum ya. Bir saniye. Oy, helal olsun. Helal olsun. Ya abi 30 FPS'siz ya, adama düzgün eğim alamıyorsun. Eğim alayım derken direkt kayıyor eğimler. Neyse ya, zaten son kişilerdi. Ellerine sağlık. Evet arkadaşlar, 22 kill ile 30 FPS challenge'ımızı tamamladık. Buraya kadar izlediğin için gerçekten çok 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 teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup videomuza like atabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda yani yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.